Hiç bulunduğunuz yerden bir anlığına kopup, kendinizi bambaşka bir zamanda, mesela 100 yıl öncesinin sokaklarında yürürken hayal ettiniz mi? Etrafınızdaki her şeyin, binaların, insanların kıyafetlerinin, hatta havanın kokusunun bile değiştiğini düşünün. Kulağa bir bilim kurgu filmi senaryosu gibi gelse de, bunu yaşadığını iddia eden yüzlerce, hatta binlerce insan var. İşte bu gizemli olaya zaman kayması diyoruz. Zaman kaymaları, kişilerin aniden, genellikle sadece birkaç saniyeliğine veya dakikalığına, kendilerini farklı bir zaman diliminde buldukları deneyimlerdir. Bu, genellikle geçmişe yapılan istemsiz bir yolculuktur. O anı yaşayanlar, çevrelerindeki dünyayı tüm duyularıyla algıladıklarını, o dönemin insanlarını, araçlarını, binalarını sanki oradaymış gibi net bir şekilde gördüklerini ve duyduklarını anlatırlar. Sonra, göz açıp kapayıncaya kadar her şey normale döner ve kendilerini yeniden şimdiki zamanda bulurlar. Bu deneyimler ne bir rüyadır ne de bir hayal. Yaşayanlar genellikle tamamen uyanık ve bilinçli olduklarını, akıl sağlıklarının yerinde olduğunu vurgularlar. Peki, bu nasıl mümkün olabilir? Bilim bu konuda ne diyor? Ve tarihe geçmiş en ünlü zaman kayması hikayeleri neler? Bugün, zamanın perdesini aralayıp bu akıl almaz deneyimlerin derinliklerine dalıyoruz. En bilinen zaman kayması vakalarından biri, 1901 yılında yaşanan ve Moberly-Jourdain olayı olarak tarihe geçen hadisedir. Charlotte Anne Moberly ve Eleanor Jourdain adında iki İngiliz akademisyen, Paris'teki Versailles Sarayı'nı ziyaret ederler. Sarayın bahçelerinde gezerken, Petit Trianon Şatosu'na doğru yola çıkarlar. Ancak bir noktada yollarını kaybederler ve kendilerini bir anda bambaşka bir atmosferin içinde bulurlar. Etraftaki her şey değişmiş gibidir. Manzara birdenbire düzleşmiş, kasvetli ve sanki cansız bir hal almıştır. O dönemin modasına uymayan, 18. yüzyıl tarzı kıyafetler giyen insanlar görmeye başlarlar. Bir çiftlik evi, eski püskü giysili bir kadın ve kız, korkutucu yüz ifadelerine sahip adamlar ve hatta bir köşkün önünde oturan, zarif giyimli, resim yapan bir kadın. Bu kadının Kraliçe Marie Antoinette olduğunu düşünürler. Her şey o kadar gerçekçidir ki, şaşkınlık içinde yollarına devam ederler. Kısa bir süre sonra bir partiden gelen insanlarla karşılaşırlar ve aniden kendilerini tekrar 1901 yılının turist kalabalığının içinde bulurlar. İki kadın, yaşadıkları bu tuhaf deneyimi başta pek önemsemezler. Ancak haftalar sonra birbirlerine anlattıklarında, ikisinin de aynı garip şeyleri gördüğünü fark ederler. Detaylı bir araştırma yapmaya karar verirler ve yıllarını bu olayı çözmeye adarlar. Vardıkları sonuç şaşırtıcıdır. Onların gördüğü Versailles, 1789 Fransız devriminden hemen önceki, Kraliçe Marie Antoinette'in son günlerini yaşadığı Versailles'dır. Gördükleri insanlar ve mekanlar, tarihi kayıtlarla büyük ölçüde örtüşmektedir. Bu olayı anlattıkları bir kitap yayınlarlar ve kitap büyük yankı uyandırır. Acaba gerçekten de zamanın bir anlığına kırıldığı bir ana mı tanıklık etmişlerdi? Bir başka çarpıcı hikaye ise Liverpool'dan geliyor.
Liverpool'un Bold Sokağı, zaman kayması iddialarıyla adeta ünlenmiştir. Sayısız insan, bu sokakta yürürken aniden kendilerini 1950'li veya 60'lı yıllarda bulduklarını anlatır. Modern dükkanların yerini eski tabelalı bakkallar, günümüz arabalarının yerini ise klasik otomobiller alır. Hatta o dönemin modasına uygun giyinmiş insanlar yanlarından geçip gider. Örneğin, Frank adında bir polis memuru, 1996 yılında karısıyla alışveriş yaparken Bold sokağına girer. Bir anlığına etrafına baktığında, sokağın tamamen değiştiğini fark eder. Kaldırımda 1950'ler tarzı bir kamyonet görür. Kamyonetin üzerinde "Cardace" yazar. Şaşkınlıkla etrafına bakınırken, o dönemin kıyafetlerini giyen insanların geçtiğini görür. Dükkanların vitrinleri, isimleri, her şey farklıdır. Karısına dönüp bu durumu göstermek istediğinde, her şeyin tekrar normale döndüğünü fark eder. Daha sonra yaptığı araştırmada, gerçekten de o sokakta eskiden Cardace adında bir dükkan olduğunu öğrenir. Peki, bu deneyimleri bilimsel olarak nasıl açıklayabiliriz? Bilim dünyası, zaman kaymalarını genellikle psikolojik veya nörolojik olgularla açıklamaya çalışır. Bir teori, kriptomnezi veya gizli hafıza olarak bilinen durumu işaret eder. Buna göre, kişi geçmişte gördüğü bir fotoğrafı, izlediği bir filmi veya okuduğu bir kitabı bilinçaltına atar ve daha sonra uygun bir tetikleyiciyle karşılaştığında, bu anıyı sanki o an yaşanıyormuş gibi deneyimler. Yani, Moberly ve Ourdain belki de daha önce gördükleri 18. yüzyıl tablolarından veya okudukları tarihi metinlerden etkilenerek ortak bir sanrı görmüş olabilirler. Bir diğer olası açıklama ise temporal lob epilepsisi gibi nörolojik durumlardır. Beynin temporal lobu, hafıza, zaman algısı ve duyusal deneyimlerden sorumludur. Bu bölgedeki anormal elektriksel aktiviteler, kişinin gerçeklikle bağı kopmuş gibi hissetmesine, halüsinasyonlar görmesine ve zaman algısının bozulmasına neden olabilir. Bu, kısa süreli ve yoğun yaşanan zaman kayması deneyimlerini mantıklı bir çerçeveye oturtabilir. Ancak bu açıklamalar, bazı vakaları tam olarak aydınlatmakta yetersiz kalıyor. Özellikle, birden fazla kişinin aynı anda aynı şeyi deneyimlediği ve sonrasında kontrol edildiğinde tarihi detayların doğru çıktığı vakalar, psikolojik açıklamaları zorluyor. Liverpool'daki Bold Sokağı gibi belirli bir yerde bu olayların sıkça yaşanması da ilginç bir detay. Acaba bazı coğrafi konumların, henüz bilmediğimiz bir şekilde, zaman dokusunda zayıf noktalar veya pencereler oluşturma potansiyeli olabilir mi? Kuantum fiziği ve sicim teorisi gibi daha spekülatif alanlara girdiğimizde, çoklu evrenler veya paralel boyutlar gibi kavramlar karşımıza çıkıyor. Bu teorilere göre, bizimkiyle aynı anda var olan sayısız evren olabilir. Belki de zaman kaymaları, bir anlığına bu paralel evrenlerden birine, yani geçmişin farklı bir versiyonuna istemeden de olsa bir göz atmak olabilir mi? Bu, şimdilik sadece heyecan verici bir düşünce deneyi. Zaman kayması deneyimleri, bizlere zamanın ve gerçekliğin ne kadar karmaşık ve gizemli olduğunu hatırlatıyor.
Belki de bu olaylar, beynimizin bize oynadığı karmaşık oyunlardır. Belki de gerçekten, zaman nehrinin akışında anlık kırılmalar yaşanıyor ve bazı şanslı ya da şanssız insanlar bu kırılmalara tanıklık ediyor. Yaşananların gerçek bir zaman yolculuğu mu, yoksa zihnimizin derinliklerinden gelen bir yankı mı olduğunu kesin olarak bilemesek de, bu hikayeler hayal gücümüzü ateşlemeye ve evrenin sırları üzerine düşünmeye devam etmemizi sağlıyor. Siz hiç böyle bir an yaşadınız mı? Veya bu tür hikayeleri olan birini tanıyor musunuz? Zamanın sadece ileriye doğru akan bir nehir olmadığını, belki de içinde girdaplar ve akıntılar olan bir okyanus olduğunu düşünmek bile oldukça heyecan verici. Bu gizemli konuyu bizimle birlikte araştırdığınız için çok teşekkür ederim. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.